Vaxtınız xeyirli olsun değerli izleyicilerimiz, güzel minik çocuklarımız bizi dinlerler. Çocuk Dünyası programı bugün özel bir şekil olacaktı. Anaokulu Bayazgül. Geldik burada güzel bir faaliyetlerini çekəğin, güzel bir vakit geçirdik özəllikdən, güzel minik çocuklarımızla söhbət edəğin. Qalın bizlərdə.
موطني، موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباه، في رباه، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواه، في هواه. هل أراك، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما؟ هل أراك في علاه تبلغ السنا، تبلغ السنا، موطني، موطني.
Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Tənbəllikdən Tələfərə elimiz. Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Tənbəllikdən Tələfərə elimiz. Musulmanız, yüce Tanrı belimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Musulmanız, yüce Tanrı belimiz, Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz. Türkmen eli, Türkmen eli yurdumuz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Andımız. Türkmenim. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçükleri korumak. Büyükleri saymak. Yurdumu, milletimi özümden çok sevmekte. Ne mutlu Türkmenim diyene. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, beşincisine, hacca gitmek. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra
Hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik, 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 tombik.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın. Kalbim kararını kullandı senden yana, senden öte akraba yok bundan sonra bana. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anlat. Tacımdaki taşların her biri 8 karat. İçim buruk biraz arkadaşlar, ayrılıyorum sizden. Dolaşırken mekan mekan beni ararsınız evden. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında Al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması.
Okulumuz, okulumuz, bizim güzel okulumuz. Okulumuz, okulumuz, bizim güzel okulumuz. Yaşa yaşa her an yaşa, Türkmen dili okulumuz. Yaşa yaşa her an yaşa, Türkmen dili okulumuz. Türkmen dili okulumuz. Türkmen dili okulumuz. Türkmen dili okulumuz. Türkmen dili okulumuz.
Mustafa Müzik.
Anam ögren dedi dilin, Tanrı sana verdi dilin. Anam ögren dedi dilin, Tanrı sana verdi dilin. Çabuk ögren igit yavrum, baldan şirin dadı dilim. Çabuk ögren igit yavrum, baldan şirin dadı dilim. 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 Babam bize diyer her an, size muhtaç şanlı vatan. Babam bize diyer her an, size muhtaç şanlı vatan. Tanrı yolu, iman yolu, iman ile yarar insan. Tanrı yolu, iman yolu, iman ile yarar insan. İman ile yarar insan. İman ile yarar insan. İman ile yarar insan. İman ile yarar insan.
Adı nədir?
Murad.
Murad. Murad, bugün necə geçti günü, bir güzel mezuniyet kurdular sizin için burada? Xoş idi?
Hə.
Güzel geçti. Teşekkür edeceğim burada muallimeler var. Ya teşekkür elə.
Teşekkür ederim.
Tamam, memnunluq səndən. Adı nədir güzel kız?
Mən Səlmə, adım Mustafa.
Selma, ne güzel adı var. Bəs sənin adın nədir?
Cennet.
Cennet. Selma, bugün güzel bir mezun töreni kurdular sizin için. Necə geçti? Xoş idi?
Hə.
Güzel fəaliyyət etdiniz, tamam. Burada müəllimələr o güzel bir şeyler araştırdılar sizə.
Hə.
Teşekkür elə özlərin burada.
Teşekkür ederim.
Müəllimələr.
Müəllimlərim, Sit Büşra, Sit İhlas, hepsine teşekkür ederim.
Güzel. Selma, bir şeyler hazırlayıpsan bizim için bu güzel gündə. Söyle.
Qal'ada yeddi qapı, biri adıma tapı. Mən bu dildən vazgeçmem, dilensem qapı qapı.
Ağzı var olsun. Aferin.
Arkadaşlar, bizi izleyenler, gördüğünüz kimi güzel bir şekil geçirir burada, güzel faaliyetler, güzel sohbetlerimiz. Yanımda da bir güzel kız. Baxaq, adı nədir güzel kız?
Əfnan Ammar Məhəmməd.
Əfnan, bugün necə keçdi günün?
Çox gözəl.
Gözəl idi, gözəl bir məzuniyyət etdilər sizin üçün öğretmenləriniz. Necə idi buradan arkadaşlarınızla gözəl vaxt keçirtdin? Teşekkür elə buradan gözəl öğretmenləriniz gözəl alıştırdılar sizi. Teşekkür elə.
Teşekkür ederim.
Xoş idi burada?
Müdirə bizi keyfləndirdi, sevindirdi bizi, hediye verdi bizə.
Gözəl. Bir şeir əzbərləyibsən bizim üçün?
Hə.
Söyle.
Bir inci, bir sədəf, bir inci, Ravda Bayazgül, Ravda Bayazgül, biz birinci olduq.
Aferin. Sənin adın nədir?
Yasin.
Yasin. Yasin, bugün necə keçdi günün?
Çox iyi.
Çox iyiydi. Gözəl bir məzuniyyət törəni qurdunuz burada. Arkadaşlarınızla gözəl bir həflə etdiniz, tamam? Hediye verdilər sizə öğretmenləriniz. Teşekkür elə buradan özlərin.
Teşekkür ederim.
Bir şey əzbərləyibsən bizim üçün? Söyle.
Birinci, bir sədəf var, birinci. Bayazgül ravzasından ikimiz çıxdıq birinci.
Aferin, ağzınız uğur olsun. Evet, güzel minik çocuklar, bizi izleyenler, gördüğünüz kimi burada bu güzel çocukların güzel tören mezuniyetlerini güzel bir şekil geçirir. Yanımızda da bu güzel oğlan var. Adı nədir güzel oğlan?
Enes Ömer Ayet.
Enes, Enes, bugün günün necə keçdi? Xoş idi burada?
Hə, xoş idi.
Arkadaşlarınla güzel bir mezuniyet töreni etdiniz, tamam?
Tamam.
Öğretmenleriniz armağan verdilər sizə.
Verdilər.
Armağan verdilər, tamam?
Hə, tamam.
Tamam. Enes, bir şey əzbərləyibsən bizim üçün?
والتين والزيتون ezberlemişim.
İyi, yalla söyle bizim üçün.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Ağzı var olsun Enes.
شو اسمك؟
كرم.
كرم. كرم، اليوم كان حفلة تخرجك من روضة، تمام؟ شلون كان الحفلة؟ حلو؟ تونست ويا أصدقائك؟ أخذت شهادات من المعلمات، تمام؟ اليوم لابس ملابس تخرجك همين. شنو حافظ لنا كرم؟
الله ربنا.
يلا قوله، باوع على الكاميرا.
الله ربنا، محمد نبينا، الإسلام ديننا، القرآن كتابنا، الكعبة قبلتنا، المسلمون إخواننا والمسلمات أخواتنا.
عافية، عاش لسانك، ممنون منك.
آدم.
آدم، آدم، شلون كان اليوم؟ حلو؟
إي.
سووا لكم حفلة تخرج؟
إي.
تخرج من الروضة، صح؟
إي.
تونست ويا أصدقائك؟
إي.
اشكر معلماتك هنا، قولي قدموا لنا هدايا. قول.
أشكر معلماتي لأن قدموا لنا هدايا.
تونستوا، فتحتوا أغاني، صح؟
إي.
آدم، حافظ لنا شيء؟
إي.
قول يلا.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا. القرآن يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
عافية، ممنونين منك. Evet sayın seyirciler, bizi izleyenler, güzel minik çocuklarımız, gördüğünüz kimi burada güzel sohbetlerimiz devam edir. Burada da bakalım bu güzel oğlanın bugünü ne güzel geçti, ne şekil geçti. Adı nedir?
Yakup.
Yakup, Yakup, bugün günü necə geçti? Xoş idi?
He.
Güzel bir tören, mezuniyet hafli kurdunuz burada. Tamam. Arkadaşlarınızla bu güzel elbiselerinizi girdiniz. Öğretmenleriniz şehadet verdiler size, tamam. Armağan verdiler size. Güzel şarkılarda açtılar, oynadınız, tamam. Raqslar anaokulunun adı nedir? Ben Bayazgül.
Bayazgül.
Bir şey ezberleyipsen bizim için?
He.
Sen. Söyle.
Kalemim yok, silgim yok. Sınıfta kaldım, haberim yok. Fıstık aldım, burnuma kaçtı. Hapçı, hapçı, hapçı.
Aferin. Bunu sizi burada alıştırdılar öğretmenlerinizi. Tamam, buradan biz de ne derik? Derik, teşekkür ederiz özlerine. Bugün güzel bir mezun töreni kurdular bizim için, tamam. Yalla, memnunuz sizden.
Evet izleyenler, buradan çok teşekkür ederiz. Anaokul Bayazgül'e. Gördüğünüz kimi çocuklarımızı güzel bir şekilde hazırlamıştılar. Güzel bir tören mezuniyeti kurdular özleri için. Güzel faaliyetlerini verdiler. Onun yanında da güzel armağanlarını takdim ettiler çocuklarımız için. Onun yanında da Bayazgül'ün o müdiresinden bir son sözünü alalım bu güzel törende.
Sağ olasınız, teşekkür ederiz. Biz de buradan Uydu kanalına, bütün öğrenciler adına, öğretmenler adına çok teşekkür ederiz özlerine. Uydu kanalı her zaman yanımızdadır. Onun üzerine Sit Vefa'ya, Ustad Kahtana geldikleri için çok teşekkür ederiz. Muallimelerimiz de, unutmayaq, muallimelerimiz de çok yoruldular. Öğretmenler çocukları faaliyetlerini hazırladılar. Bu bir ay içinde bu faaliyetler hazır oldu. Çok yoruldular. Tabii çocuklarımız geleceğimizdir. Bugünün küçükleri yarınların büyüğüdüler. Gerek gelecekleri parlak olsun, güzel olsun.
Teşekkür ederiz sana, siz çok
Sağ olasın. Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ olasın. Ne yapsak çocuklarımız için azdır.
Evet sayın seyircilerimiz, bizi izleyenler, gördüğünüz gibi burada güzel anaokul Bayazgül'ün güzel faaliyetlerini izledik. Güzel şiirlerini de dinledik özlerden. Güzel sohbetlerimizi yaptık özlerinden. Onun yanında da yanımızda değerli Sit Vefa her zaman bu güzel faaliyetlerde bizimle katnar, her zaman yanlarındadır. Güzel bir sözün alaq.
Sağ ol, var olasın. Memnunum sizden, sağ olasınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bayazgül Anaokulu'nda bir güzel mezuniyet töreni yapıldı. Bizim hazırlık sınıfı için. Bilirsiniz işte 2 ildir biz koronavirüsünden dolayı uşaqlar çok bir büyük sıkıntıda yaşadılar. Anaokulları kapandı. Bir yıl elhamdülillah, Allah'a şükür, anaokulları hepsi açıldı. Güzel uşaqlar biz güzel faaliyetlerini yaptılar, devam ettiler, derslerine devam ettiler. Hamdolsun bugün burada mezuniyet törenimiz hazırlık sınıfı için olundu. Burada uşaqlarımız da güzel bir faaliyet yaptılar. Veli əmrlərin də huzuruyla, velilərin də huzuruyla. İnşallah biz özümüz bilirsiniz, bizim çocuklarımız geleceğimizdirlər. Biz bunlar için her zaman güzel şeyler hazırlarıq anaokulunda. Buradan da səslənirəm eğitim merkezinden güzel şahadaları yaptı, yardımcı oldu anaokullarına. Anaokullarını bugün burada müdireleri, heyetleri, armağanlar paylandı, şehadatları paylandı. İnşallah biz her zaman güzel bir mutlu bir hayat, başarılı bir hayat bizim bu güzel parlak parlak çocuklarımız için inşallah her zaman yıldız kimi parlarlar asmanda. Buradan da velilere seslenirim. Bu çocuklarımız Türkmen okuluna qeyd etsinler. Çünkü anaokulunda, Türkmen anaokulunda bittiler, mezuniyetlerini yaptılar. Ondan sonra qeyd etmekleri lazım Türkmen okullarına. Başarılı deyirəm bütün çocuklarımıza. İnşallah güzel bir hayat özlerini beklerim.
Tabii buradan teşekkür ederiz Sit Vefa'nın bu güzel sözü.
Evet sayın seyircilerimiz, evet güzel minik çocuklarımız, bizi izleyenler, Çocuk Dünyası programı, tabii gördüğünüz gibi bugün özel bir bölümüydü. O da Bayazgül Anaokulu'na geldik, güzel bir mezun töreni etmişler, güzel bir faaliyet yapmışlar çocuklarımız için. Buradan biz çok teşekkür ederiz. Müdiresinden olsun, öğretmenlerinden olsun. Bu güzel çocuklarımızı güzel bir şekilde ulaştırdılar, güzel bir şekilde faaliyet yaptılar özleri için. Buradan bizim çocuklarımız her zaman diyerik bizim geleceğimizdir. Her güzel bir şekilde baxaq özlərinə, güzel bir şekilde alıştıraq özlərini. Buradan da çok teşekkür ederiz herkese.